Merhabalar, ben operatör doktor Mesut Sançmış, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bunun altını çizmek isterim. Neden? Çünkü bugün sizlere dizde fizik tedavi ile alakalı bilgi vereceğim. Dizde fizik tedavi çok yönlü. Yani neye bağlı olduğuna göre değişen bir yöntem. Çünkü tek başına iskelet sistemi hiçbir zaman yeterli olmayacaktır. Bununla beraber kas sisteminde bir gelişme ve hareket olmadığı sürece iskelet sistemi bir noktadan sonra mutlaka çöküşe geçecektir. O yüzden de iskeleti besleyen ve hareket ettiren kasların mutlaka ve mutlaka yeterince bir kas tonüsüne, yeterince bir güce, yeterince bir uzunluğa sahip olması gerekiyor. Örneğin bu kasların kısalmaması, çünkü biz buradaki kasları, kapsülü, tendonun bir kısmını kesiyoruz. Bunları kestikten sonra tekrardan iyileşmesi için dikiyoruz. İyileşirken tabii ki de bu kas grubunun bir kısmında atrofiye gitme, ağrı, kısalma gibi şeyler olabiliyor. Bu durumda fizik tedavi devreye giriyor. Erken dönemde dizine fizik tedavi başlayıp hareket veriyoruz, güçlendirme yapıyoruz ve yürümeye başladıktan sonra da hastanın rahatlamasını sağlıyoruz. Onun dışında ön çapraz bağ yaralanmasında. Ön çapraz bağ yaralanmasında genellikle hamstring otografti alınıyor. Hamstring otografti de şuradan başlayıp kalçaya kadar gelen bir kas grubu. Buradan bir iki tane tendon aldıktan sonra bu kas grubunda ister istemez bir atrofiye gidiş oluyor. Bu atrofiye gidişi neyle çözüyoruz? Tabii ki de fizik tedaviyle çözüyoruz. Hızlı bir şekilde güçlendirmeye başlamak, uyarı vermek, oradaki tonüsü arttırmaya çalışmak ve bir süre sonra da denge egzersizleriyle beraber dizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Bu genellikle sporcularda da olduğu için bir an önce de spora döndürmeye çalışıyoruz. Ama fizik tedavi yapmayan hastalarda aynı şikayetler devam ediyor ve genellikle de bu şikayetlerle beraber travma tekrarlayıp tekrardan yeni bir hasarla karşımıza geçebiliyorlar. Onun dışında ön çapraz bağ, arka çapraz bağ, menisküs yırtıkları, kıkırdak hasarları ya da diz protezleri, yarım ya da tam diz protezleri ile ilgili bunların hepsinde fizik tedaviden destek alıyoruz. Fizik tedaviye yönlendiriyoruz ya da fizik tedavi uzmanı arkadaşlarla ya da fizyoterapist arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz. Çünkü daha başarılı bir sonuç elde etmemiz gerekiyor.